Konumuz evimizde olabilecek olan. Öyle değil mi? S harfiyle başlayan, Ü harfiyle devam eden şey. Çok zor değil ki. Sadece hızlı olmanız gerekiyor. Alo.
Alo, iyi akşamlar.
Alo. E, Hıdır Bey.
Evet benim kızım.
Nasılsınız?
Teşekkür kızım, sen nasılsın?
İyiyim Hıdır abiciğim. Sağ olun. Hemen alayım cevabınızı. Kim? <laughs> Alo Hıdır Bey.
Ali. Ali, duyuyor musunuz?
Duymaz mıyım ben sizin o güzel sesinizi? Alayım cevabınızı.
Salata.
Kim?
Salata, salata.
Salata.
Evet.
Ha, hayır, salata da değil. Ama Hıdır Bey yine iyi bir denemeydi. <laughs> Sağ olun, görüşmek dileğiyle. Biliyorsunuz ki Hıdır Bey, size söylüyorum. Var mı öyle planlarınız? Eğer varsa buyurun misafirim olun. Çünkü ben e, tam saat bir buçuğa kadar efendim sizleri yemek ekranlarından karşılayacağım. Alo.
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 Merhaba.
Merhaba, kiminle görüşüyorum?
Ben Tuncay.
Hoş geldiniz efendim, nedir cevabınız?
Ee, Sargıç.
Hiç anlamadım. Söyle yönetmenim.
Sargıç.
Sargıç. Hayır. Hayır. Olmadı. Olmadı, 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 olmadı. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhabalar.
Kiminle görüşüyorum?
Nazlı ben.
Nazlı siz. Nedir cevabınız?
Sütyen.
Sütyen. Hayır. Sütyen de doğru bir cevap değil. Ama hiç fena değil. Çünkü herkesin evinde ne vardı? Sütyen vardı. Yani. Tabii herkesin evinde yoktur. Bayanların evinde olabilir ya da...
Ya buna buna sütyen buluyorsun. Bir de karı yapıyorsun sabahda ya.
Ama sütyen değil.
Nazlıymış. Evet, ne var?
Telefonumuz var sevgili kameramanım. Ve bir şey anlatıyordum. Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Kiminle görüşüyorum?
Ee, ben Aynur.
Hoş geldiniz efendim. Sizin cevabınız nedir?
Sütlaç.
Sütlaç. Ha, bak bak bak. Şimdi bir şeyler değişmeye başladı bu stüdyoda. Sütlaç da doğru bir cevap değil. Hayır. Sütlaç doğru değil. Ama güzel. Evet, tam size bir şey anlatırken göz kontağını kaybettiğimiz için unuttum tabii ne anlatacağımı. Önemli değil. Aklıma gelirse tekrar söyleyeyim. Almanya'da, İsviçre ya da Avusturya'da yaşıyorsanız efendim sabit... Ha? Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Kiminle görüşüyorum?
Ben Esra.
Hoş geldiniz efendim. Nedir cevabınız?
Ee, sürahi olabilir mi?
Hayır, olamaz. Ama hani masamızda sürahimiz durur, biz makarnamızı yeriz. Yanımızda da e, Pino Mauro Mancuso'yla hmm, Leonardo DiCaprio olay, ne, ne bileyim en iyi İtalyancı onlar geldi bana şu anda. E, efendim olabilir.
Mümkün.
Söyledim yani. O ben bir de arıyorum.
Değil mi? Bak ben bu konuda haklıyım, bir bilgim var, bir şey söylüyorum. Her oyunumuza ayırdığımız süre zaten belli bayanlar baylar derken bir telefon, umarım doğru cevaptır. Alo.
Alo.
Alo, merhaba.
Merhaba.
Kiminle görüşüyorum?
Murat Yılmaz.
Nerede arıyorsunuz efendim?
Konya'dan arıyorum.
Konya'dan arıyorsunuz.
Evet.
Pekala, acaba bin beş yüz Y T L'yi kazandınız mı?
Sünger.
Evet, kazanmışsınız. Çünkü ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Allah, bu ne? <laughs> Çocuklar ne yaptınız? bin beş yüz Y T L güzel bir para ve ne dedim? Gayet kolay kazanabileceğiniz bir ödülünüz. A veya Turkcell ve Telsim aboneleri, birazdan sizinle çayda çıra oynama niyetindeyim. Eğer sizin de içinizden gelirse yeni oyunum hazırlanıyor. yedi yüz elli yedi otuz seksen beş.